Cengiz Han nasıl dünyanın en büyük imparatorluğunu kurdu? Ve Moğol İmparatorluğu hangi topraklara hükmetti biliyor musun? Asıl adı Temuçin olan Cengiz Han, 1162 yılında Moğolistan bozkırlarında doğdu. Babası bir kabile reisiydi ama küçük yaşta zehirlenerek öldürüldü. Temuçin hayatta kalmak için savaşmayı öğrendi. 1206 yılında 44 yaşındayken tüm Moğol kabilelerini tek bir bayrak altında birleştirdi ve kendini Cengiz Han, yani dünyanın hükümdarı ilan etti. Sonrasında fırtına gibi esti. Çin'in kuzeyini fethetti, Orta Asya'daki Harzemşahları ezdi, İran, Irak ve Anadolu'ya kadar uzandı. Hatta Avrupa sınırlarına dayandı. Polonya ve Macaristan'a kadar akınlar düzenlendi. Moğol İmparatorluğu zirveye ulaştığında yaklaşık 33 milyon kilometrekare toprağı kontrol ediyordu. Bu, tarihte tek bir hükümdarın yönetimindeki en büyük kara imparatorluğu. Ve dahası, o zamanlar dünya nüfusunun %20'si Cengiz Han'ın kurduğu sistemin içindeydi. Sadece savaşmakla kalmadı. Ticaret yollarını korudu, yasalar koydu ve İpek yolunu güvenli hale getirdi. Eğer bugün bile Asya'da hızlı ticaret ve haberleşme sistemlerinden bahsediyorsak, temellerini Cengiz Han atmıştı. Sence Cengiz Han'ın imparatorluğu bugün var olsaydı, dünya nasıl bir yer olurdu? Yorumlara yaz, tarihin tozlu çekmecesini birlikte açalım.